Herkese merhabalar. Kutu açılışını yapmış olduğumuz monitörün kısa bir incelemesini yapacağız. Monitörümüzü bağladık. Daha jelatinlerini vesairesini de sökmedik. Siz bunların sökerken çıkardığı sese bayılıyorsunuz, bunu biliyorum. Ben de bayılıyorum bu arada. Kısaca değinecek olursak monitörümüze, Samsung'un 24 inç 75 Hz ve 1 milisaniye tepkime süresine sahip. Oldukça güzel, büyük, gördüğünüz gibi. Bir monitörü kutu içerisinden çeşitli işinize yarayacak şeyler çıkıyor. Çoğu monitörde HDMI kablosu çıkmaz ama bunda çıkıyor. Ve görüntüyü de net olarak veriyor. Yani iyi bir HDMI kablosu diyebilirim. Şurada çeşitli ayar düğmeleri var. Alttan basıyorsunuz. Dokunmatik. Şöyle göstereyim. Yukarı aşağı tuşu. İşte resim kısmında parlaklık, kontrast, netlik, oyun modu var. Samsung Magic Bright modu var. Magic Angel modu var. Magic Upscale modu var. Renk kısmında ondan önce şöyle bir girelim. Devam ettiğimiz zaman görüntü boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu simgeler kapalı fakat bunları açmak için yukarıdaki ayarlardan bazılarını kapatmanız gerekiyor ki bunlar açılsın. Ben kendime göre ayarladım tuşları, menüyü. Yanıt süresi var. Daha hızlı dedim ben. Öyle daha iyi görünüyormuş araştırdığıma göre. Şöyle yapalım. Bu otomatik mod diyor ama otomatikte kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Şu ışığın yandığı yerin <laughs> hemen yanındaki. Bir geri çıkalım. Renk kısmında renk ayarlarını yapıyorsunuz. Menü ayarları var. Menü yatay konum, şu menünün yatay mı dikey mi olduğunu gösteriyor. Fazla da bir şeyi kurcalamaya gerek yok. Görüntü süresi 20 saniye. Hani şu menünün 20 saniyelik kısımda işte ekranda görünmesini sağlıyor. Gördüğünüz gibi 20 saniye sonunda kapandı. Saydamlık işte buradan ayarlayabiliyorsunuz saydamlığını vesairesini.
Şöyle geçelim. Kurulum ve sıfırlama. Tümünü sıfırla diyor. Bu ayarda fabrika ayarlarını alıyorsunuz. Tasarruf modu. Şöyle girelim tasarruf modunu. Açarsanız eğer otomatikte şey değişmiyor. Otomatik kendine göre ayarlıyor. Düşük ve yüksek yaparsanız ekranın görüntüsünü kısıyor. İşte ışığını vesairesini kısıyor. Şöyle çıkalım. Kapanış, işte PC, AV modu, tuş tekrar süresi vesaire vesaire. Şuradan hayır diyelim buna. Geri çıkalım. Bilgi ekranında da sizin çalışma hızını vesairesini, kaç ekranın boyutunu vesairesini gösteriyor. Bizim monitörümüz 75 Hz, 1900'e 1920'ye 1080 piksel monitörümüzün çalıştığını gösteriyor. Yani anlatabileceğim bu kadar. Kendi ayarlarınızı kendinize göre yaparsınız zaten. Kısa birkaç şeye değinmek istiyorum. Bazı videolarda gördüğüm kadarıyla insanlar işte siz izleyenleri bazı <laughs> yollarla kandırmaya çalışıyorlar mı diyeyim artık, ne diyeyim bilemiyorum. Onun kararı size kalmış. İşte adam çıkıyor 1000 liraya süper sistem topladım. 1500, 2000, 2500 liraya mükemmel sistem topladım. İşte son çıkan oyunları yüksek ayarda vesaire oynatıyor. İşte orta yüksek ayarda oynayabilirsiniz. İşte bu sistemleri toplayın, alın vesaire diyorlar. Sizi DDR3 kullanmaya zorluyorlar. Hani şu fiyatlara, şu özelliklerde DDR3 sistem topladım mükemmel diye. İleride bunları hani upgrade yapamazsınız, yükseltemezsiniz. Çünkü artık DDR3 geçtiğimiz DDR2 gibi olacak. DDR4 sistem toplayın. Söylenenlere kanmayın. Eğer sistem toplama konusunda yardım isterseniz kanalımıza yazabilirsiniz. Videonun alt kısmına yorum olarak yazabilirsiniz. Hani 2000 lira, 2500 liraya topladığınız sistemle son çıkan oyunları orta ve yüksek ayarda oynayamazsınız. Yani böyle şeylere kanmayın. Adam alıyor, işlemci alıyor mesela. İşlemciye hayvan gibi overclock yapıyor ama hani bir ay sonra o işlemcinin overclock yapmasının Anakarta, işlemciye ve ekran kartına zarar vereceğini söylemiyor. Hani sürekli overclocklu bir şekilde kullanamazsınız. İşlemciyi aldığınız zaman overclock yapacaksanız eğer sağlam bir soğutucunuzun olması lazım. Hani günümüz şartlarında da doların yükselişiyle piyasa gayet bayağı bir yukarıda şu an. Hani almak bayağı bir zorlaştı. O yüzden böyle şeylere inanmayın. Eğer sistem tavsiyesi isterseniz işte şu kadar param var, hangi sistemi toplamalıyım vesaire gibilerinden yorum kısmına yazın. Ben size elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Yakında Instagram sayfası, Facebook sayfası da açacağız. Oralardan da bize yorumlar atabilirsiniz. Sayfamızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eski monitörümü sizlere 1000 aboneye ulaştığımız zaman aranızda yapacağım bir çekilişle hediye edeceğim. O da 20 inçlik bir monitör.
Evet arkadaşlar, 1000 aboneye ulaştığımız zaman hediye edeceğimiz monitör de bu. Yumatu marka 1080 piksel ekrana sahip. Yani eğer televizyon izleyecekseniz uyduya bağladığınız zaman 1080 piksel gösteriyor. Fakat bilgisayara bağladığınız zaman 1600'e 900 olarak gösteriyor görüntüyü. 1000 aboneye ulaştığımız zaman bu monitörü sizlere hediye edeceğiz. Kargo ücretini vesairesini, her şeyini ben karşılayacağım. Güzel bir monitör. Hani televizyon olarak da kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi, orası size kalmış tabii ki.
Hoşça kalın.